Arkadaşlar merhaba. Bugün mutlak değer konusuna giriş yapıyoruz. Mutlak değer diyelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu konudan mutlaka soru geliyor. Hem e, T Y T hem de K P S S, lise, ön lisans, lisans gruplarında mutlaka mutlak değer soruları karşınıza çıkar. Mutlak değer uzaklık demektir. Öncelikle onu bilelim. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunu çizdiğimizde burası sıfır, burası x, burası eksi x. Şimdi şuradan şuraya kadarki olan kısım x, buradan buraya kadar olan kısım da x deriz. Mesela eksi x olmasına karşın biz bu aradaki mesafeyi yine x alırız. Çünkü uzaklık kavramı eksi olamayacağından dolayı bunun sonucu olarak da mutlak değer eksi x eşittir mutlak değer x ifadesini kullanırız. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi mutlak değerin görevi ifadeyi dışarıya pozitif olarak aktarmaktır normalde. Yani şöyle düşünelim. Mutlak x de dışarıya x olarak çıkar. Mutlak eksi x de dışarıya x olarak çıkar. Uzaklık olduğundan dolayı. Fakat biz bunlara arkadaşlar şart olmayan ifadeler diyoruz. Şart olmayan ifadeler. Fakat şimdi şurada bir ufaktan detayına girelim. X sıfırdan küçükse eksi x olarak, x eşittir sıfırsa sıfır olarak, x sıfırdan büyükse x olarak ifadem dışarıya çıkacaktır. Özellikle arkadaşlar şu ifade öğrencilerin genelde kafasını karıştıran noktadır. Biz buna şartlı ifade deriz. Şu da öyle mesela. Bunlarda problem yok. Yani şurada sıkıntı yok da hani şöyle düşünüyoruz. Hani mutlak değer dışarıya hep artı olarak çıkardı falan diye soranlar oluyor. Bu ikisi şartlı ifadelerdir arkadaşlar. Şartlı, şunu çok görmezsiniz. Bu ifadeyi söylüyoruz sadece. Şartlı ifadeler. Demek ki arkadaşlar şart olduğu zaman mutlak değer dışarıya eksi olarak çıkabiliyor. Mutlak değer görevini yapıyor fakat ifade kendisi şartlı olduğundan dolayı, yani mesela sıfırdan küçük veya sıfırdan büyük olduğu için önüne tekrardan eksi alabiliyor arkadaşlar. Evet, konunun birinci kısmın en önemli noktası burasıdır arkadaşlar. Sıfırdan küçük olma durumunda tekrardan önüne eksi alacak. Fakat x sıfırdan büyükse ifadem aynen çıkacak.
Örneğin şöyle bir örnek yazalım. Mesela x sıfırdan küçük olsun, y de sıfırdan büyük olsun. Mutlak değer x artı mutlak değer y artı mutlak değer x eksi y ifadesinin ifadesinin sonucunu ifadesinin sonucunu bulunuz diyelim. Şimdi arkadaşlar bu ifade dışarıya x olarak çıkar. Yani mutlak değer görevini yapar. Fakat x'in kendisi sıfırdan küçük olduğundan dolayı önüne tekrardan x alır. Şuraya geçelim. Bu ifade dışarıya y olarak çıkar. Zaten sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Herhangi bir değişiklik olmaz. Artı y. Eğer ikili ifadeler karşınıza çıkarsa, mutlak değer içerisinde ikili ifadeler karşınıza çıkarsa içerinin eksi veya artı olma durumuna bakalım arkadaşlar. Eksi olursa önüne eksi alır. Önüne eksi alır. Artı olursa aynen çıkar. Artı olursa aynen çıkar. Evet, tekrarlıyorum. İkili ifadelerde arkadaşlar mutlak değer içerisine bakıyoruz. Eğer içerisi eksi ise önüne eksi alıyor. Artı ise ifadem aynen çıkıyor. Bakın x y'den küçük olduğu için küçükten büyük çıkıyor arkadaşlar. Evet, küçükten büyük çıkmayacağı için bu ifadenin sonucu eksi. Dolayısıyla x eksi y yazar, önüne eksi atarım. Eksi x artı y, eksi x artı y. İki tane y, iki tane y eksi iki tane x. iki çarpı iki çarpı y eksi x. iki çarpı y eksi x şeklinde alabiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir soru kalıbı. Evet, bu ifadenin sonucu. Burada da yine arkadaşlar küçük büyük olayına bakacağız. Hangisi küçük, hangisi büyük bizim için önemli. Yani mutlak değerin içerisini kontrol ediyoruz. İçerisi artı mı, eksi mi? Buna bakacağız. Şimdi x y'den X y'den daha küçük olduğu için x'ten y'ye çıkınca sonucumuz eksi olur. Y'den z çıktığı zaman sonucumuz eksi olur. Fakat z x'ten daha büyük olduğundan dolayı çıkarttığımızda sonucumuz artı olur. Mutlak değer içerisi eksi ise önüne eksi alır. Bakın eksi alarak içeri e, dağıttım eksiyi. Aynı şekilde burası da öyle. Eksi y artı z artı z eksi x. Evet, ifadeleri toparladığımız zaman artı y eksi y'yi götürdü. Şuradan bakın arkadaşlar iki tane z geldi. iki tane z eksi x eksi x. iki z eksi iki x ya da iki parantezinde z eksi x şeklinde de yazılabilir. Eğer bunu köklü verirse mesela şöyle bir eksi kök üç bir eksi kök üç artı tam tersini yazalım bir de kök üç eksi bir artı bir de iki diyelim örneğin. Köklü ifade şeklinde mutlak değer soruları görürseniz arkadaşlar içerisi artı mı eksi mi diye yine biraz önce yaptığımız gibi bakarsınız. Mesela burada bir mi daha büyük, kök üç mü daha büyük şeklinde düşünürüz. Çünkü birden kök üç çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bir kök üçten daha küçük bir sayıdır. Mesela birin karesi birdir. Fakat kök üçün karesi arkadaşlar üçtür. Evet, o zaman şuraya bir not yazalım. Önce kimin büyük, kimin küçük olduğuna karar vereceğiz. Kimin büyük, kimin küçük olduğuna karar vereceğiz. Evet, dolayısıyla mutlak değer içerisi yine eksi mi veya artı mı diye bakacağız. Mantığımız aynı. Şurası arkadaşlar eksidir. Çünkü kök üç birden daha büyük olduğundan dolayı bu ifadenin sonucu eksidir ama bu ifadenin sonucu artıdır. Eksi parantezini aldığımızda eksi parantezinde bir eksi kök üç aynen çıkacaktır. Kök üç eksi bir. Burası arkadaşlar. Evet, zaten herhangi bir problem yok burada. Mutlak değer yok. Eksiyi dağıtıyoruz içeriye. Eksi bir artı kök içerisinde üç artı kök içerisinde üç eksi bir artı iki. Evet, şu ifadeler birbirini götürecek. Burası ne olmalı? iki tane kök içerisinde üç olmalıdır. Evet, geçiyorum mutlak değerin özelliklerine.
Mutlak değerin özellikleri. Evet, birincisi arkadaşlar mutlak değer içerisinde çarpım ifadeleri varsa bunu ayrı ayrı yazmanızda bir sakınca yok. İki, mutlak değer içerisinde bölüm şeklinde ifade varsa bunu ayrı ayrı yine yazabilirsiniz. Mutlak değer x bölü mutlak değer y. Y farklı olacak sıfırdan. Üçüncü durum, mutlak değer x üzeri n eşittir mutlak değer x üzeri n şeklinde yazılır. Yani içerideki kuvveti dışarı aktarmamızda bir sakınca yok. Mutlak değer x eksi y eşittir mutlak değer y eksi x'tir. Yani mutlak değer içerisinde elemanlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Mutlak değer içerisinde elemanlar yer değiştirebilir. Bu önemlidir arkadaşlar. Sorularda görürsünüz, karşınıza çıkar. Beşinci özelliğimiz, şuraya devam edelim. Mutlak değer x eşittir a ise ya x eşittir a'dır veya x eşittir eksi a'dır. Altıncı özelliğimiz, evet bunu mutlak değer eşitsizlik ilişkisi diyoruz buna. Evet, bu kısma ne diyormuşuz? Mutlak eşitsizlik ilişkisi. Eşitsizliklerde de genelde ben bahsederim. Burası önemlidir. Mutlak değer x a'dan küçükse arkadaşlar eksi a ile ne arasında olur? A arasında olur. Yani eksilisini sola alır. Yedincisi, mutlak değer x a'dan büyükse, evet x a'dan büyüktür veya x küçüktür eksi a'dır. Sekizinci durum, a ile mutlak değer b arasında ise e, a küçük x küçük b veya a küçük eksi x küçük b şeklinde yazılır. Yani bir artılısı bir eksilisi. Şimdi bunların biraz analizini yapalım. Arkadaşlar şu özellik önemlidir. Buna dikkat. Bu özellik zaten arkadaşlar bu konunun olmazsa olmazı. Yani karşınıza e, eşitsizliklerde çıkar. Mutlak değer kısmında zaten kendi konusu. E, zaman zaman arkadaşlar uzaklık sorularında e, görüyoruz. Rasyonelin bileşik basit ifadelerinde e, genelde şu karşımıza çıkar. Yani bu özellikleri çok iyi bir şekilde bilmek lazım arkadaşlar. Özellikle şu kısım eşitsizlikle alakalı. Dolayısıyla buraları çok iyi bir şekilde bilmek lazım arkadaşlar şurası. Evet. Şimdi Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela mutlak değer x'in a'dan küçük olduğu, ikincisi mutlak değer x'in a'dan büyük olduğu. Bunlar çok karıştırılıyor birbirine. Şimdi bu ifadelerin ispatını yapalım. Yani formülünü birlikte çıkartalım. Evet, burası önemli arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. X'in sıfırdan büyük olma durumu, x'in sıfırdan küçük olma durumu. Bakın arkadaşlar, eğer x sıfırdan büyük ise burada bir değişim olmaz. X küçüktür a'dan olur. Veya eğer x sıfırdan küçük ise bu ifade önüne eksi alır. Eksi x küçüktür a olur. Bir daha eksiyle çarpalım. X büyüktür eksi a'dan olur. O zaman x'i ortaya alalım. X neyden büyüktür? Neyden küçüktür? Bakın. Eksi a ile ne aralığındadır? Eksi a ile a aralığındadır arkadaşlar. Evet, ispatı buradan gelir aslında. Şuna geçelim. Yine aynı mantıkla şu ortayı bir çizelim şöyle. X büyüktür sıfırdan diyelim. Bir de x küçüktür sıfırdan diyelim. Arkadaşlar x sıfırdan büyükse bunun aynı çıkacağını söylemiştik. Bakın veya veya x sıfırdan küçük olduğu zaman önüne eksi alacaktır. Eksi x büyüktür a'dan. Bir daha eksiyle çarptığımda x küçüktür ne olacaktır? Eksi a. Bakın kural arkadaşlar direkt çıktı. X büyüktür a'dan, x küçüktür eksi a'dan. Yine iki tane durum söz konusu. Yani bunları e, tabii ki bence ezberlemeniz iyi olur ki birkaç soru çözdükten sonra zaten arkadaşlar e, bu ifadeler tamamen aklınızdan çıkmaz diye düşünüyorum. Ama bunlar genelde birbirine karıştırıldığı için böyle ispat yapma gereği duydum. Birbirine karıştırsanız dahi arkadaşlar, yani unutsanız dahi diyeyim. Zaten karıştırılıyor da. Yani ifadeleri arkadaşlar birbirine karıştırmamamız için bu ispatı da bilelim. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. X eksi iki eşittir beş ifadesi veriliyor. İfadesi veriliyor. X'in alabileceği ya da x'in alacağı değerler toplamı kaçtır? X'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Evet. Şimdi kuralımız neydi? Mutlak değer x eşittir a ise, mutlak değer x eşittir a ise x eşittir a diyorduk veya x eşittir eksi a diyorduk arkadaşlar. Dışarıya beş olarak çıkmışsa biz bunu içeride ya artı beş ya da eksi beş olarak almalıyız. Yani x eksi iki eşittir beş veya diyeceğiz. X eksi iki eşittir ne olmalı? Eksi beş olmalı. Aldık bu tarafa. Buradan x eşittir yedi veya aldık bu tarafa. X eşittir ne olmalı? Eksi üç olmalı. Değerler toplamını soruyor. Arkadaşlar cevabımız dört olmalıdır. Şimdi burada bir ufak bir not verelim arkadaşlar. Şöyle bir şöyle basit bir çözümü var aslında bunların. Yalnız şöyle her soruyu, ya bu tarz her soruyu çözüyor da e, ikinci bir mutlak olduğu zaman arkadaşlar genelde biz yapmayın diyoruz. Şimdi içerinin içeriği sıfıra eşitleyen değer. X eksi iki eşittir sıfır, x eşittir iki çarpı iki size direkt cevabı verir. Yani kritik noktanın iki katı. Kritik nokta çarpı iki. Kritik nokta çarpı iki. Evet, bu size arkadaşlar neyi verecektir? X'in alacağı değerler toplamını verecektir. Geçiyorum. X eksi beş eşittir yüz faktöriyel ifadesini sağlayan ifadesini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? X değerlerinin toplamı kaçtır derse, evet hemen pratikten çözelim. İçeriği sıfıra eşitledim. X eşittir beş dedim. Çarpı iki cevabım on olmalıdır. Dediğim gibi bunları sağlıyor. Fakat birazdan e, neleri sağlamadığını da arkadaşlar söyleyeceğiz ama e, kural var elimizde arkadaşlar. Kuraldan gitmek her zaman doğrudur. X eşittir A, x eşittir eksi A. Yani bu içeride ya yüz faktöriyel olmalı ya da eksi yüz faktöriyel olmalı. O zaman x eksi beş eşittir yüz faktöriyel ya da x eksi beş eşittir eksi yüz faktöriyel. Al bu tarafa. X eşittir yüz faktöriyel artı beş olmalı ya da x eşittir eksi yüz faktöriyel artı beş olmalıdır. Değerleri topladığımızda bakın arkadaşlar doğru cevabın on olduğunu görüyoruz.
Soruyu şöyle sorarlarsa, mutlak değer içerisinde, bir daha mutlak değer içerisinde x eksi iki eksi bir eşittir beş ifadesini sağlayan ifadesini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır dese, x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır derse arkadaşlar biraz önce verdiğim kuralı burada uygulayamazsınız. Çünkü değerler değişebiliyor. Şimdi şuranın, şu kısmın ya beş olması lazım ya da arkadaşlar eksi beş olması lazım. Yani mutlak değer x eksi iki eksi bir eşittir beş olmalı veya mutlak değer x eksi iki eksi bir ifadesinin eksi beşe eşit olması gerekiyor. Aldık bu tarafa. Mutlak değer x eksi iki eşittir altı olmalı. Aldık bu tarafa. Mutlak değer x eksi iki eşittir eksi dört olmalı. Arkadaşlar buradan kök gelmez. Niye? Çünkü mutlak değer dışarıya bakın negatif çıkmış. Dolayısıyla bu ifadeyi siliyoruz. Buradan bize ekmek çıkmaz arkadaşlar. Kök gelmiyor zaten. Dolayısıyla şurayı ya altıya ya da eksi altıya eşitliyoruz. Buradan x eşittir sekiz olmalıdır. X eşittir eksi dört olmalıdır. O zaman x değerlerimiz ne geliyor? Eksi dörde sekiz geliyor. Değerler toplamı dört oldu. Bakın kritik noktanın iki katı sağladı mesela bu soruda. Niye sağladı? Buradan kök gelmediği için sağladı. Ama ya buradan kök gelseydi? Mesela şurayı, şimdi soruyu şöyle yapayım. Bir anda değiştireyim bakın. Ee, şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam e, bu sağladı. Hani sağlama sağlamaz demiştik falan diye soran oluyor arkadaşlar. Bu soruda sağladı mesela. Şimdi soruyu değiştireyim. Mutlak değer mutlak değer x eksi iki artı ne olsun mesela? Şöyle yapalım bir saniye. Eksi yedi olsun örneğin burası. Eksi yedi eşittir beş ifadesini sağlayan ifadesini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? X tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi yine aynı mantık. Arkadaşlar buranın ya beş olması lazım ya da eksi beş olması lazım. Dolayısıyla mutlak değer x eksi iki eksi yedi eşittir beş olmalı veya mutlak değer x eksi iki eksi yedi eşittir beş olmalıdır.
eksi beş olmalıdır. Şimdi aldık bu tarafa. Mutlak değer x eksi iki eşittir on iki. Aldık bu tarafa. Mutlak değer x eksi iki eşittir. Bu bu tarafa artı olarak geçer. Evet, burası iki yaptı. Bakın burada o kritik nokta olayını kullanamayız. Çünkü birden fazla değer geliyor. X eksi iki eşittir on iki ya da x eksi iki eşittir eksi on iki. Buradan x eşittir on dört olmalı. X eşittir eksi on olmalı. Şuraya geçiyoruz. X eksi iki eşittir iki olmalı veya x eksi iki eşittir eksi iki olmalı. Aldık bu tarafa x eşittir dört. Aldık bu tarafa x eşittir sıfır. Buradan gelen değerler dört. Buradan gelen değerler dört. Değerler toplamı kaç geldi? sekiz geldi. Mesela burada sağlamadı örneğin. Evet arkadaşlar, biz böyle kısa yollara falan çok fazla güvenmeyelim. Biz işin bir kuralı var. Biz o kurala göre arkadaşlar sorularımızı çözmeye çalışalım. Şimdi mutlak değer x eksi iki eksi yedi bölü mutlak değer ne olsun aşağısı da? Mutlak değer x artı iki artı beş olsun. Örneğin küçük eşit sıfır olsun. İfadesini, ifadesini sağlayan x tam sayı x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? X tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar denemelerde karşınıza çıkabilecek bir soru tarzıdır bu. Şimdi burada paydanın sıfır olmaması gerektiğini arkadaşlar biliyoruz. Yani burası sıfırdan farklı olacak. Mutlak değer x artı iki artı beş farklı olacak sıfırdan. Mutlak değer x artı iki diğer tarafa alırsak eksi beşten farklı olacak. E zaten böyle bir şey olamayacağına göre payda ile ilgili herhangi bir çekincemiz yok arkadaşlar. Ya da korktuğumuz bir şey yok. Hani unutur muyuz bir değeri diye şöyle bir baktım. Bir problem yok arkadaşlar. Dolayısıyla payda ile çok oyalanmaya gerek yok. Bu arada paydamız her türlü sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Niye? Bakın zaten burası artı. E beşte de herhangi bir problem yok, artı. Dolayısıyla bu ifadenin sonucu artıdır. Peki bu ifadenin sonucu artı olmasına rağmen neden ifadem sıfırdan küçük ya da eşit? Demek ki pay ile alakalı bir durum söz konusu. O zaman yukarıdaki ifadenin küçük eşit sıfır olması lazım. Yani mutlak değer x eksi iki eksi yedi küçük eşit ne olmalı? Sıfır olmalı. Hatırlayın, kuralı şöyle bir daha vereyim ben size. Mutlak x a'dan küçükse eksi a ile a arasında oluyordu. Arkadaşlar aynı şekilde buraya alırsak mutlak değer x eksi iki küçük eşit yedi. Eksi yedi ile X eksi iki ne arasında? yedi arasında. Her tarafa iki ekliyorum x'e ulaşmak adına. Her tarafa iki eklersem bakın eksi beş ile eksi beş ile x dokuz aralığındadır. Bu aralıkta eksi beş ve dokuz da dahildir. Dolayısıyla hemen elemanları yazalım. Eksi beş, eksi dört, nokta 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 nokta. Bakın niye yazmadım? Çünkü birbirini götürecek zaten. sıfır, bir, iki nokta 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 beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın arkadaşlar şöylece birbirini ne yapacaktır? Böylece birbirini götürecek. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu değerleri götüren değerler olmadığından dolayı bizim bunları bir toplamamız lazım. dokuz, on yedi, yirmi dört doğru cevabımızın arkadaşlar otuz olması gerekiyor. Evet arkadaşlar bugün çok e, konuyu uzatmayacağım. Mutlak değerden üç tane video gelecek. Bu arada üç belki dörtte bir dördüncü olarak da bir video çözümü şeklinde bir şeyler yapabiliriz. Soru çözümü şeklinde. Ee, arkadaşlar kuralları şöyle hızlıca bir söyleyeyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Önümüzdeki videolarımızda yine devam edeceğiz. Mutlak değer önemli arkadaşlar. Sınavlarda soruluyor. Tabii bunun T Y T tarzı soruları da var. O arkadaşlar, bekleyen arkadaşlar oluyor. Çünkü K P S S e, kısmıyla e, ya da ALES ya da D G S kısmıyla T Y T kısmı e, aynı olmuyor. Soru tarzları biraz farklı oluyor. Onlara yönelik de yine çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Kuralları şöyle söyleyelim. En önemli üç tane kural zaten. X eşittir A, X eşittir eksi A. Evet, neydi bu ifade? Eksi A ile A arasında neydi? Hiçbir şeyini değiştirmiyorduk. Bir de yön değiştirip eksiyle çarpıyorduk arkadaşlar. Üç tane kuralımız söz konusu. Evet. Mutlak değer içerisinde elemanların yer değiştirmesiyle alakalı da bakın karşımıza mutlaka soru gelir. Buna da dikkat edin. Hatta bununla ilgili son olarak arkadaşlar, aslında çok uzatmak istemedim ama şununla ilgili soru çözmediğim için bunu da verelim. Ondan sonra ikinci videoda daha detaylı işleyeceğim. Mesela şöyle. Eşittir on dört diyelim. İse x'in alabileceği, şöyle kısa yazayım. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Değerler toplamı kaçtır şeklinde bir soru karşımıza çıksın gençler.
Şimdi yapmam gereken şu. Şu ifadeyi hemen buna göre çevirmek. Yani mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer x eksi iki şeklinde yazıyorum. Eşittir on dört. Şurayı topladığımızda iki tane mutlak değer x eksi iki eşittir on dört. Sadeleştirdik. Mutlak değer x eksi iki eşittir yedi. Evet arkadaşlar, değerler toplamını sorduğundan dolayı kritik noktanın iki katı deyip dört diyorum. Çünkü bunlarda sıkıntı yaşamıyorduk. Evet arkadaşlar, videolarımız devam edecek. Sadece mutlak değer kısmını unutmuştuk. Bir şöyle onun konusunu verelim dedik arkadaşlar. Önümüzdeki mutlak değer kısımlarıyla devam edeceğiz. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere.